Buyurun.
Sezai Karakoçlar, Necip Fazıllar, Mehmet Akif Ersoylar, bugün Sayın Cumhurbaşkanı da Asım neslinden bahsetti. Bu nesli istiyoruz. Eğitim sistemimizde, okullarımızda çocuklarımıza çok daha iyi bir şekilde verilmeliydi. Ailelerimizde biz çok daha iyi bir şekilde vermeliydik. Pek çok değerimiz, yani tefekkür hayatımızı oluşturan, Anadolu zenginliğini, Anadolu fikri zenginliğini oluşturan birçok değerimiz maalesef aslında aydın sınıfındaki insanlar tarafından da çok bilinmiyor. Gençler tarafından maalesef bunu da görüyoruz. Bazı programlarda vesaire görüyoruz. Bilgi yarışmalarında vesaire. Geçenlerde böyle bir şey oldu. Kim milyoner ister, kim bir milyon ister gibi bir yarışma var. Ne var? Orada rastladım. Yani Abdurrahim Karakoç'tan haberi yok. Rahmetli Abdurrahim Karakoç'tan haberi yok. Şimdi gerçekten bu insanlar kimdir dediğiniz zaman, yani mesela Sezai Karakoç, rahmetli Sezai Karakoç. Ben şuna eminim ki onların da suçu değil. Liselerde, üniversitelerde bugünkü vefat gününe kadar Sezai Karakoç deyince aklınıza ne geliyor deseydiniz şair bile diyemezdi. Yani demezdi. Zaten rahmetli Abdurrahim Karakoç da bir işte Mihriban şiirinin şarkılaşmasıyla vesaire tanındı. Dolayısıyla bu kıymetlerimize vefatlarından önce de kıymet vermeliyiz diye düşünüyorum. Kıymetlerini bilmeliyiz. Bugüne kadar çok değerimizi kaybettik ve kaybettiklerimizin yeri de asla doldurulamadı. Ve her kayıp gittikçe daha büyük bir boşluk açıyor. Dolayısıyla Allah rahmet eylesin.
Peki.
Ve büyük mütefekkirlerimizin, Anadolu irfanının bu büyük temsilcilerinin kıymetlerinin daha fazla bilinmesini, onların tefekkürünün gençlerimize daha fazla yansıtılmasını, hani Asım nesli istiyoruz deniyor ya, istiyorum ve tekrar Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Teşekkür ederim. Mehmet Bey.